Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Konumuz İsrail ve İran gerilimi. on gün önce İsrail'in İran'a saldırmasıyla başlayan çatışmalar devam ediyor. Bugün onuncu güne girdik ve karşılıklı olarak saldırılar devam ediyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri de savaşa müdahil oldu ve üstlerinden kalkan sığınak delici bombalarla İran'ın nükleer tesislerine saldırı gerçekleştirdi. İran'ın açıklamalarına göre nükleer tesislerdeki ham madde ve diğer önemli nükleer yakıta herhangi bir zarar gelmedi. Amerika'nın açıklamasına göre ise nükleer tesislerdeki bütün ham madde bertaraf edildi. Tabii bu konuyu incelemeden önce sormamız gereken çok daha önemli konular var, sorular var. Bence onları soralım ve bunların cevaplarını arayalım. Bu şekilde devam edelim. Özellikle bir altı soru var arkadaşlar sormamız gereken, benim hazırladığım. Bu sorular üzerinden eğer e, konuya vakıf olursak e, olayın önemli bir kısmını bence anlamış olacağız. Hemen o sorulara geçelim. İran neden Batı'nın hedefinde? Bu soruyu sormamız lazım. İran neden Amerika Birleşik Devletleri'ni, İsrail'i, Avrupa ülkelerini bu denli ilgilendiriyor ve e, bu ülkeler neden İran'ı düşman kategorisine görüyor? Bunu sormamız lazım. E, malumunuz üzere yetmiş dokuzdan beri İran İslami rejimle e, ya da anayasasındaki tabiriyle İran İslam Cumhuriyeti şeklinde İran yönetiliyor. Bir molla rejimi var. Bir velayeti fakih makamı var. E, Şiilik inancına mensup kişilerin oluşturduğu bir yönetim var. Ama sadece e, bu noktaya takılıp kalmamak lazım. Asıl önemli konulara gelmek gerekirse İran'ın nükleer programı, buraya bakmamız lazım. İran e, İslam devrimini gerçekleştirdikten sonra baş düşman olarak karşısına İsrail aldı ki bu da doğaldı. Çünkü e, Amerikan karşıtlığı üzerine kurulmuş bir rejimin İsrail gibi Amerikan müttefikini ile ortak olması düşünülemez. İran aslında yetmiş dokuzdan önce ellili yıllardan yetmiş dokuza kadar Şah döneminde Batı yanlısı, İsrail yanlısı bir yönetim izliyordu. Ama devrimden sonra bu tersine döndü arkadaşlar. Nükleer programa başlaması İran'ın İsrail için tehdit seviyesini iyice yükseğe çıkarttı. Ve bu şekilde Amerika'yı da süreci içerisine dahil ederek, Batı'yı da sürecin içerisine dahil ederek İran'ı e, pasifize etmeye çalıştılar hep beraber. Ve e, şimdi ise e, işin soğuk savaş kısmı tabiri caizse bitti ve e, e, sıcak savaşa girişler. Tabi bu Hamas olayları, yedi Ekim'de başlayan Hamas'ın e, İsrail'e saldırısı sonrası İsrail'in savunma refleksinin iyice değiştiğini görüyoruz. Eskiden biraz daha işin e, soğuk tarafındaydı, soğuk bir şekilde savaş yürütüyordu. Ama Hamas'ın e, İsrail'e saldırısı ve İsrail'de e, yaptığı İşte yedi Ekim'de başlattığı saldırı sonrası işin rengi tamamen değişti. İşte birinci sırada İran'ın Batı tarafından kötü görülmesinin sebebi nükleer programı, İran'ın nükleer programı. İran'ın nükleer silaha sahip olabileceği endişesi Batı'yı korkutuyor. Bundan dolayı İran'a karşılar. Bir diğer durum ise bölgesel etki. İran biliyorsunuz Şii nüfus üzerinde oldukça etkili. Şii nüfus da Lübnan'da ve Yemen'de bayağı bir var. Ve bu bölgede de Şii nüfusunu yönlendirme konusunda bütün adımlar atıyor. Lübnan'da Hizbullah'ı kullanıyor. Yemen'de ise Husileri kullanıyor. Bu iki ülkede de Şiiler yönetimi kontrolünü almış durumdalar. Lübnan'da herhangi bir başbakan gelse de bu bölgedeki aktif siyasi güç her zaman Hizbullah olmuştur. O nedenle Lübnan'ı da İran belli şekillerde kullanıyor. Onun dışında bir İsrail karşıtlığı da var bölgede. E, bu hem Arap rejimlerinin e, doğasında var hem de İran'ın doğasında var. Hatta Türkiye'nin de doğasında var. Bu bölgede e, bu e, İsrail karşıtlığının, özellikle Siyonizm karşıtlığının var olması İran'ın e, bu ülkeler diğer ülkeler gibi ılımlı olmaması ve e, sürekli e, e, İran devriminden beri, yetmiş dokuzdan beri e, sürekli İsrail karşıtlığı üzerine kendini konumlandırılmasından dolayı hem İsrail hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği ülkeleri e, İran'ı düşman ülke kategorisine sokmuş durumda. Onun dışında ideolojik bir çatışma da var. Bu ideolojik çatışmanın temelinde de İsrail'in Siyonist yayılmacı emelleri geliyor. Buna karşı da İran'ın tepki göstermesi haliyle ya da bölge ülkelerinin tepki göstermesi e, İsrail'i bölgede farklı bir konuma itiyor. E, ve İran'ın da bu ideolojik e, karşıtlığa karşı kendi ideolojisini bölgeye nüfuz ettirme çabası da e, Batı tarafından, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail tarafından İran'a düşman olma nedenleri arasında sayılıyor. Onun dışında bir de ekonomik ve stratejik konumu var İran'ın. Biliyorsunuz Hürmüz Boğazı'nı kontrol ediyor İran bölgede. Basra Körfezi'nin e, Hint Okyanusu açıldığı noktada Hürmüz Boğazı var. Boğaz'ın bir tarafında İran var, öbür tarafında Arap Yarımadası'nın Bahreyn ülkesi var. Haliyle bu e, coğrafi konumdan dolayı ve özellikle e, enerjinin e, buradan dünyaya yayılması, toplam petrolün yüzde yirmisini bu bölgeden yayılmasından dolayı önemli stratejik bir konumu İran elinde tutuyor. Haliyle İran'ın gelişmesi, yükselmesi istemeyen ülkeler de e, bu stratejik nedenden dolayı İran'ın e, gücünün artmasını istemiyorlar ve e, durumlarını, stratejilerini buna göre gerçekleştiriyorlar ve İran'ın Bölgede hakim güç olmasını, ekonomik güç olarak yükselmesi istemiyorlar. Bu da Batı'nın, İsrail'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a düşman olma sebeplerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir soru daha var önemli olan. İran'la İsrail arasında acaba bir danışıklı bir dövüş mü var? Bu bir komplo teorisi ama sosyal medyada özellikle sıkça dillendiriliyor. Bundan birkaç yıl önce, iki yıl önce Kasım Süleymani'nin ki Kasım Süleymani Molla rejiminin en önemli komutanlarından birisiydi. Kudüs muhafızlarının komutanıydı ve İran'ın vekil güçlerle olan bağlantısını ve vekil güçlerin stratejisini belirleyen isimdi. İsrail tarafından onun ortadan kaldırılması sonrası İran'ın herhangi bir tepki vermemesi, Hamas'ın önde gelen isimlerden geçtiğimiz yıl İran'da şehit edilmesi, İsrail tarafından İran'da öldürülmesi, akabinde İran eski Cumhurbaşkanı Reisi'nin Azerbaycan düşüş dönüşü uçağının düşürülmesi, tabi bu düşürülmesi konusu e, İsrail tarafından kabul edilmedi ama bir suikast olduğu açık. E, tüm bunlara İran'ın bir tepki vermemesi e, kimi komplo teorisyen, teorisyenlerini e, İran'la aslında İsrail arasında bir danışıklı dövüş var. Bundan dolayı İran hiçbir şekilde İsrail'e karşı koymaz. İsrail de e, ciddi anlamda İran'a zarar vermez şeklinde iddialar ortaya attılar. Ama bu iddialar e, bence e, e, doğru değil. Bir kere her iki ülkenin arasındaki ideolojik farklılıklar, dinsel farklılıklar, yükselme, güçlenme gayretleri, e, onun dışında Hizbullah'ın, Hamas'ın e, İran tarafından destekleniyor olması, bunların İsrail'e karşı, Batı'ya karşı kullanılma veyahut da teçhiz edilmesi durumu gibi nedenlerden dolayı bu e, ifadeyi, yani bu komplo teorisini kabul etmemek gerekiyor. Yani kimilerin dediği gibi aslında İran ile İsrail arasında bir danışıklı dövüş yok. Aslında yükselen bir gerginlik var. Bu şekilde de tanımlamak lazım. Tabii daha önceleri bugüne kadar, özellikle son on güne kadar İran'ın ciddi anlamda herhangi bir tepki vermemesinin İsrail'e sebebi şu olabilir. İsrail bölgede yalnızları, düzeltiyorum, İran bölgede yalnızları oynayan bir ülke. Yani kolay kolay kendisi müttefik olamayan bir ülke. Özellikle e, vekil güçlerinden birisi Hizbullah'ın e, son İsrail saldırılarında, komuta kademesinin İsrail saldırılarında Hizbullah'ın komuta kademesinin ortadan kalkması, İsrail tarafından ortadan kaldırılması İran'ı iyice içine kapanıklaştırmaya başladı. Haliyle rasyonel bir politika takınarak çok gerekmedikçe kendi dişinde göstermedi. Ama en son on gün önce e, İsrail tarafından İran'ın kendi içinde vurulması, e, üst düzey komutanların öldürülmesi artık bardağı taşıran son damla oldu. E, ve bundan sonra İran kendi dişini göstermeye başladı. Yani kendi kırmızı çizgisi geçildiği için haliyle o da kendini atak pozisyona geçirdi ve İsrail'i kalbinden vurmaya başladı. Peşinden de e, Hayfa, e, Tel Aviv gibi büyük kentleri, petrol rafinerileri, önemli teknoloji şirketleri, askeri karargahları ki buna Mossad da dahil, hemen hemen her yeri ince ayarla füzelerle beraber, balistik füzelerle beraber vurdu. Bu da İran'ın kolay lokma olmadığını gösterdiği gibi aynı zamanda demin bahsettiğimiz komplo teorisinin de yersiz olduğunu ortaya koymaktadır arkadaşlar. Bir komplo teorisi daha var. Bu da yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas'ın İsrail'e başlattığı saldırının teorisyeninin veyahut da kurgulayıcısının İran olduğuyla ilgili. Böyle mi? Ee, değil. Çünkü Hamas e, kendine içine kapalı bir askeri bir hiyerarşiden oluşuyor. Yani bırakın İran'a veyahut da üçüncü ülkelere bu konuda istihbarat vermeyi, kendi içlerinde bile bunları bilen, e, asıl operasyonları bilen e, Hamas'ın sayısı belki de bir elin parmaklarını geçmez. Çok sınırlı sayıda kişinin bildiği e, bir operasyonu İran'ın bilmesi mümkün değil. Ha, e, İsrail'e, e, pardon İran'a Hamas e, daha önceden biz işte zamanı geldiğinde İsrail'e bir tepki vuracağız, darbe vuracağız, büyük bir ses getirecek bir darbe olacak şeklinde e, beyanatlar vermiş olabilir. Ama kesinlikle e, bu durum İran'a e, zaman, yer, e, strateji şekli, saldırı şekli bu gibi konularda istihbarat vermemiştir. Vermediği gibi de İran bunları bilmediği halde Hamas'ı kalkıp da sen işte İsrail'e saldır, ben gündemden çıkayım bu şekilde bir, bir politikası, stratejisi olduğunu düşünmüyorum. Yani Hamas burada kendi başına programını yapmıştır. E, varlık yokluk mücadelesi veriyor. Biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen sekizde kurulmuş bir örgüt Hamas. E, askeri silahlı mücadele veriyor. Evet, İran'dan e, askeri destek alıyor, silahlı destek alıyor, mühimmat desteği alıyor. Zaten Hamas'ın kendi ifadesine göre askeri olarak tek destek aldığı yer e, Hizbullah ile İran olmuştur. Onun dışında bölge ülkelerinden e, herhangi e, insani yardım noktasında destek e, Türkiye dahil aldığı yerler var. Ama askeri anlamda destek aldığı ülkeler sadece e, İran ve Hizbullah oldu. Ee, onun dışında başka bir bağlantıları yok. Tabii savaşın on gün önce başlamasından itibaren bölgede Türkiye'nin önemi daha da arttı. Bu önem hem İsrail hem de İran açısından çok kritik bir öneme haiz. İran komşusunu herhangi bir şekilde kaybetmek istemiyor. Öte yandan İsrail de çok büyük lojistik bağlantılar olan Türkiye'yi kaybetmek istemez, istemiyor. Ve bunun yanında büyük tartışmalar da var. Biliyorsunuz İsrail'e Türkiye'den başta petrol ticareti olmak üzere, savaş jetlerine petrol e, tedariki e, olmak üzere, onun dışında demir, çelik vesaire diğer ekipmanları da Türkiye üzerinden İsrail'e gidiyor.
Yani İsrail bu noktada Türkiye'yi elbette kaybetmek istemiyor, kullanmak istiyor. Aynı zamanda başka bir şekli de var bunun. Malatya'daki Kürecik radar üssü. Bu üs gerçekten çok önemli. Bu niçin önemli? Zamanında iki bin on ikide bu üs e, kurulduğunda çok büyük tartışmalara neden olmuştu. İşte İsrail'in güvenliği için kuruluyor. İşte Türkiye'nin aleyhine olacak, İran'la aramızı bozacak ki bunlar yavaş yavaş ortaya çıkmadı. Bu söylenen ifadelerin doğruluğunun şu an ortaya çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Her ne kadar Kürecik bir NATO üssü olsa dahi sonuçta NATO bir şekilde bir Siyonist bir kuruldur, kurumdur. Maalesef biz de onun içerisindeyiz. Ee, belki olmamız da gerekiyor, o ayrı mesele, o ayrı bir tartışma konusu ama sonuçta NATO karargahı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı. Çünkü NATO'nun başat aktörü Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ee, Amerika Birleşik Devletleri de İsrail güvenliği için kurulmuştur. Haliyle NATO'daki bir e, ekipmanın, e, Kürecik radar üssünün verilerinin, istihbaratının Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaştığı e, ve oradan da İsrail'e bilgi aktarıldığı konusu artık tanımlanmamış veyahut da ispatlanmamış bir gerçek olsa da malumun ilanı. Genelkurmay İstihbarat Dairesi Başkanı İsmail Hakkı Pekin'in T V beşteki bir açıklamasını izlemiştim, takip etmiştim. İfadesi aynen şöyleydi. NATO radarı olarak kullanılan Kürecik'teki radar istasyonu e, İran'dan füzeler kalktığı anda kısa bir süre içerisinde e, Almanya'daki Ramstein NATO karargahına bilgi iletiliyor ve oradan da doğrudan Tel Aviv'e bilgi aktarılıyor. Yani ifade böyle. Yani İsmail Hakkı Pekin'in anlattığı ifade böyle. Bu da Kürecik radar üssünün doğrudan İsrail'e bilgi taşıdığının en önemli kanıtı. Bu durum Türkiye için çok sıkıntılı bir süreç. Yani komşumuz olan bir ülkeye, bir ülkenin adına istihbarat çalışması bizim topraklarımızdan yapılıyor. Maalesef e, Kürecik radar üssündeki görevli personelin tamamı Amerikalı. Zannedersem elliye yakın bir e, üst düzey Amerikalı subay e, orada çalışıyor. E, tesisin etrafındaki güvenliği ise Türk askeri almış. Ama içerideki e, çalışmaları yürüten ekip tamamen Amerikalı. Hiçbir Türk yok. Bu bir zaten komple bir yanlış bir durum. E, en azından bizim topraklarımızın içerisinde bir uluslararası bir gücün ekipmanı varsa, bir radarı varsa en azından bizim de subaylarımızın orada olması gerekiyor. E, tüm bu durumlar Kürecik radar üssünün hem stratejik açıdan hem de Türkiye'nin güvenliği açısından maalesef e, sıkıntılı bir noktada durduğunu e, gösteriyor ve istihbaratın da İran'dan alınan istihbaratın da NATO aracılığıyla İsrail'e aktarıldığını bu şekilde demin de söylediğim şekilde e, askeri uzmanlar tarafından yap, söyle e, belirtildiğini tekrar altını çizmek istiyorum. Bir başka soru da şu. Dün akşam Amerika Birleşik Devletleri Konunun başında da söylemiştim. İran'ın nükleer tesislerini vurduğunu söyledi. İşte Natanz, İsfahan, Fordow diye üç tane önemli nükleer tesisi var. Ve burayı vurduğunu söyledi. Bu oldu mu olmadı mı şu an tartışma konusu. Amerika evet vurduk diyor. Nükleer, nükleer materyali ortadan kaldırdık diyor. Ee, ama e, uydu resimlerine baktığımız zaman, e, buralardan çekilmiş uydu resimlerine baktığımız zaman çok önemli bir hasar e, gözükmüyor. Yani en azından bu e, tesislerin en az kırk metre elli metre derinlikte olduğunu biliyoruz. E, istihbarat kaynakları bu şekilde söylüyor. Bu kadar derinde olan bombaların, e, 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 nükleer materyalin bombalar tarafından yok edilmesi için burada eğer böyle bir şey yapılmışsa büyük bir çukur açılması lazım. Ama uydu resimlerine baktığım zaman böyle bir resim yok. Herhangi bir yangın da yok. Herhangi bir şey de yok. Yani uydu resimleri böyle derin bir patlama çukuru göstermiyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri neden böyle bir şey demiş olabilir? Yani İsrail baskısından kurtulmak için bunu söylemiş olabilir. Evet, Trump açıklama yaptı. Nükleer materyali yok ettik dedi. Başarılı bir operasyon yaptık dedi. Ama gerçekten son dönemde İsrail Amerika Birleşik Devletleri'ni avucun içine almıştı, ablukaya almıştı. Bir şekilde onların ağızlarını kapamak için böyle göstermelik bir operasyon yapıldığını ben düşünüyorum. Hatta daha da ileri gideyim. Bu operasyon yapılmadan önce İran'a Amerika'dan el altında bir bilgi akışı olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü iki üç gün önce çekilen uydu resimlerinde hep bu tesislerin dibinde büyük büyük nakliye araçları vardı, büyük kamyonlar vardı. Anlaşılıyordu ki buraya bir operasyon yapılacak ve bu operasyondan dolayı da nükleer materyal İran yönetimi tarafından, askerleri tarafından buradan kaldırılıp güvenli yerlere nakledilmiştir. Yani bu açıklamalardan da anlaşıldığı üzere arkadaşlar, yani e, bu üç büyük nükleer tesisin e, vurulması doğru olsa bile ciddi anlamda zarar verilmemiş. Yani bu gösterme olarak ortaya çıkıyor. Zaten eğer orada bir nükleer materyal var da bu gerçekten vurulmuş olsaydı inanılmaz derecede bir nükleer sızıntı da olacaktı. Bu her tarafı etkileyecekti. Bu yani üstü örtbas edilemeyecek düzeyde bir saldırı olacaktı. Yani bu sızıntının olmaması, nükleer sızıntının olmaması da gerçekten e, yani burada göstermelik bir saldırı olduğunu ortaya koyuyor. Bundan ne anlayabiliriz? Aslında e, Amerika Birleşik Devletleri işi e, diplomasiyle çözmek istiyor. E, İran da bu noktada e, gerekli darbeleri İsrail'e indirdikten sonra diplomasiye dönebilir. Fakat İsrail boş durmuyor. İsrail Siyonistliğini her yerde göstermek istiyor. Nasıl? İşte bölgeyi ateşe içine atarak, Amerika'yı e, bir maşa gibi kullanarak e, bölgede büyük bir savaş çıkartmak istiyor. Ama e, politikaya baktığımız zaman, verilen tepkilere baktığımız zaman özellikle İran açısından e, çok mantıklı ve akıllı bir süreç yürütüyor bence.
Hem gardını düşürmüyor, hem gerektiğinde İsrail'i vuruyor, hem diplomatik olarak kapıyı açık bırakıyor, hem Amerika'nın aşırı derecede hiddetlenmesini ve İran üzerine, bölge üzerine çökmesini engelliyor. Hem İran bölgedeki Amerikan üslerinin konuşlandığı komşu ülkeleri de çok taciz etmiyor. Gerçekten bu üsler İran için baktığın zaman tehdit, ama ne onları zora düşürecek ne de İran'ın o ülkelerle yarım yamalak olan dostluklarını, ilişkilerini zedeleyecek ifadeler içerisinde bulunmuyor İran. Gerçekten mantıklı bir yol, yöntem izliyor. Eğer bu şekilde giderse bence bu savaştan, bu gerilimden İran kazançlı çıkacaktır. İran kazançlı çıkarsa bölge ülkeleri de rahat olarak bu işin içerisinde çıkar. Çünkü İsrail sadece İran için değil, başta Türkiye olmak üzere bütün bölge ülkeleri için bir çıban ve bugüne kadar e, girdiği bütün savaşları Batı'nın e, desteğiyle, Araplarla yapmış olduğu savaşları kastediyorum elli dörtte, altmış yedide, yetmiş üçte. Bu ülkeleri, Arap ülkelerini Batı'nın desteğiyle hep yendi. Ama işin rengi şu anda değişti. İnşallah bundan sonra İsrail için e, galibiyet veyahut da zafer olmayacak. Bundan sonra İsrail için hezimet olacak. Ama bunda şunu da söyleyelim. Bu galibiyetin olabilmesi için İran'a bölge ülkelerinin, özellikle Türkiye'nin sırt vermesi lazım. Türkiye'nin hem dört yüz senelik sınırları hiç bozulmamış, e, sınırları dört sene çizilmiş bir komşu olması hasebiyle, hem kader ortaklığı olması hasebiyle mezhepsel ayrılıkları, bugüne kadar olmuş siyasi ayrılıkları bir kenara bırakıp iki ülkenin bir araya gelmesi lazım. Pakistan destek veriyor, İran'ın doğudaki komşusu. Diğer ülkelerde bu ittifaka destek verecek şekilde Müslüman ülke bir araya gelip bir ayağa kalkma olması lazım. Yoksa Siyonizm denen bu yılan hem bölgenin hem de dünyanın başına büyük işler açacak. Bunu durdurabilmek için de en önemli iki aktör arkadaşlar, Su, İran ile Türkiye. Ondan sonra diğer bölge ülkeleri geliyor. İnşallah bu birliktelik olur ve İsrail'e karşı komple yek vücut bir cephe açılır ve bütün Müslüman ülkelerinde önü açılır, rahatlar diye sözlerimi bitirmek istiyorum. Eğer sizin bu konuda eklemek istediğiniz veyahut da yanlış bulduğunuz, doğru bulduğunuz yer varsa eklemek istediğiniz, bunları da yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olunuz.